Bu komşu ya.
Sigma sigma bo sigma bo sigma bo.
Ya komşu ya. Komşu!
Sındasın.
Komşu! Komşu!
Sigma sigma bo sigma bo.
Komşu kapıya baksana be.
Bu ses ne ya?
Komşu!
Bu ses ne?
Komşu aşağı gel komşu.
Geliyorum. Ya. Neredesin komşu?
Aşağıdayım komşu gel.
Ha, ne oldu komşum?
Niye ses yapıyorsun?
Dans dinliyorum. Ne oldu komşu ya?
Oğlum başlarım dansına.
Ya. Komşu boş boş yapma. Ben dans dinlemeye gideceğim.
Sen bilirsin. Git dans dinleme.
Deli mi denedi ya? Değişik adam. Sigma sigma bo sigma bo sigma bo. Brum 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 brum. Sigma sigma bo sigma bo sigma bo. Dun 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 31 bir 31 bine. Sigma sigma bo sigma bo sigma bo.
Şşt, komşu açsana kapıyı.
Ya yine bu mal adam amına koyayım.
Aç lan.
Ne oldu dayı?
Sen bunu mu dinliyorsun?
Evet dayı, ne oldu?
Bu ne? Çıkar lan bunu.
Üf dayı ne oldu ya? Ne boş yaptın ha?
Oğlum bak bunu dinleme. Rahatsız oluyor.
Bana ne dayı, ben belki eğleniyorum. Ha dayı dayı.
Tamam onu geri tak.
Tamam dayı, ne uğraş dedim be moruk. Lan! Ne yapıyorsun dayı? Dayı dur abi, bokunayım dayı. Abi dur abi, abi gözünü seveyim abi. Abi dur abi, abi bokunayım abi. Abi lütfen abi. Abi o silahı bırak abi. Anlaşıldı. Abi, abi bokunu abi abi yapma abi. Abi lütfen beni öldürme.
Yapayım mı lan?
Yapma abi, söz hiçbir şey bir bok açmayacağım. Abi konuşmayı unuttum. Abi pardon. Çok özür dileyim abi. Abi dur abi. Abi lütfen abi.
Öldürmeden sersemleteyim mi direkt minigunla mı?
Abi nakit geçiyor mu? Göt geçiyor mu?
Geçiyor. Geçiyor.
Tamam ben sana göt vereyim, sen beni öldürme.
Tamam olur. Ver.
Tamam abi yeter bu kadar.
Biraz daha.
Ah yardım edin. Ha kaçamadım. Kaç abi.
Sıkarım.
Abi, abi.
Bir daha yap. Bir daha yap. Dön.
Abi bir daha yapmayacağım abi.
Yap.
Oh, abi lütfen bırak. Namusumu kirlet.
Yap. Yap. Sıkarım. Sıkarım. Yap sıkarım yap. Bak görüyor musun bunu?
Ama görüyorum abi.
Bunu görüyor musun?
Götüme sokmazsın değil mi?
Çekil. Arkanı dön. İyi bakacağım.
Abi ne oldu? Abi de bastım vallahi, bastım vallahi.
Dön dön. Yap.
Kaç amına koyayım. Ah. Ah, ah. Kaçamıyorum.
Kaçma.
Lan kaç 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 kaç, arkamdan geliyor psikopat.
Bak sıkarım topuna.
Abi.
Topuna sıkarım.
Abi.
Bir daha yap onu.
Lan siktir git, senden mi korkacağız?